Herkese merhaba, merhaba arkadaşlarım. Sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Belki kameraya çıkıyordur. Şu anda Almanya'da kış tekrar geldi. Kar yağıyor. Biz de Zahide ile böyle karlı havalarda falan yürümeyi çok severiz. Yürüyüşe çıktık. Sizi de yanımıza alalım dedik. Siz de bizimle bu yürüyüşe katılırsanız teşekkür ederim. Böyle dağlara falan çıkacağız. Bir bakalım yukarıda kafeterya açıksa, tatillerde açık oluyor. Eğer açıksa orada kahve de içmeyi düşünüyoruz. Ve mantar bakacağız her zamanki gibi kış mantarı. Bulursam toplarım, bulursam sizin için çekerim. Böyle Zahide arkadaşlarım yağmurluğunu giymiş. Benim bu kocama zaten yağmur geçmiyor. İşte gördüğünüz gibi kar güzel yağıyor. Başladı bugün böyle. Karımız yağıyor, harika. Ben bir bakayım neler göreceğiz. Bu kışın görüntülerini çekmek istiyorum. Yapraklar döküldü. Tamamen kış görüntüleri. Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeyim size. Benim bir kedim vardı. Felice kaybolmuştu. Geri geldi bugün. Ona da çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Kedim tekrar eve döndü 4 ay sonra. Harika oldu. Kedimin gelişine çok sevindim.
Ben inanınca inanamadım sabah.
He?
Benim söyleyince inanamadım ya, 4 ay.
Ya ben de inanamadım. Hatta biz dedik acaba bu Felice mi değil mi? Sonra Felice bizi tanıdı, evi tanıdı, kokuladı. Biri beslemiş galiba. Ona da çok mutluyuz. Bugün Ocak ayının ortalarına geldik. Yani hızlı hızlı yine geçiyor. Ömrümüz geçiyor, günler geçiyor demeyelim. Hızlı hızlı geçiyor, çok hızlı. Durmak bilmiyor.
De torba.
Ya torba var. Zampusları da toplayalım. Bak görüyor musun, şey aldım. Bu Neukauf'ta satılıyor file.
Ha, bende de var he.
Evet, bu boya olur mu acaba? Şuna doldurayım.
Hangisi? He, ona koy, içine koy.
Tamam, bölüşürük eve gidince. Ya da sana veririm, ben çok yerim.
Ya. Yok yok, bölüşürüz.
Yok ya sen ye.
Ay Şerife, şunlara.
Çok güzel. Şöyle tek şöyle şöyle alayım da kökünü sökmeyeyim. Biliyor musun hep kamera bende oluyor ve ben şey yapıyorum.
Ya. Ne çekem? Hı.
İyi toplayamıyorum o zaman. Zarar veriyorum başta şeylere.
Ya tabii kökünü alırsa bir daha gelmez.
Ya kökü de kalsın, supamları da dökülsün. Oldu. Şimdi gittikçe şey yaparız, daha buluruz.
Ya. Ay, karımız da durdu.
He?
Kar da durdu.
Kar da durdu. Ne güzel karı çekecektim. Bugün çok kar yağacak diyordu televizyon ama şimdi belki yukarıdayken yağar.
Ya. Hı hı.
Yağıyor da az yağıyor.
Okey. Çok az, çok az.
Evet. Şimdi şuradan yukarıya tırmanalım.
Okay. Burada kayarız ama.
Yo buradan çıkak Zahide, iyi olur ha.
Öyle mi?
Evet. Hadi buradan çıkalım.
Ay Şerife, bura hep yokuş.
Çok yokuş ama iyi olur yani, spor olur.
Yaş.
Hem şu yapraklı ağaçlar da biz şimdi zamfus ve de istiridye mantarı da bulabiliriz. Olabilir evet. Karımız kesildi. Az yağıyor.
Yarın da kar yağacak.
Ve
Evet.
Şerife yine niye ağaçlar o kadar düşüyor ya?
Ya rüzgar çok işte, rüzgardan dolayı.
Biz direkt mi gideceğiz?
Evet, bu ağacın altından ya da üstünden geçecek istiyorsan dağa da tırmanabiliriz. İster mi şuradan gidiyorsun, yol bitiyor, dağa tırmanıyor.
Biliyorum ben o şeye çıkıyoruz. Ben çıktıydım bir sefer oraya.
Tırmanak mı? Yani her zaman değişiklik güzeldir.
Hadi o zaman.
Gel.
Tırmanalım bir gün.
Mantar bahane, yürüyüş şahane. Zahide bu şey Noel çiçeği bak. Görüyor musun?
Ya ya ya, Christrose.
Ne Christrose?
Das ist eine Christrose.
Christrose açacak, çok güzel.
Hı hı.
Bunu seviyorum. Almanlar bahçesinde de var. Sende var mı?
Yok benimki yok.
He.
Bu sene alacaktım da.
Buradan götür.
Ne de onun özelliği var başka. Daha güzel güzel çiçekli.
He.
Bu
Ay buradan mı tırmanacağız? Çok dik burası.
çok dik Şerife, çekip gidek ileriye.
Bak şurada çok uçurum. Ama yolumuz bitenece gidek. Belki de bitmez. Burada ilk defa gidiyoruz.
Bir de yaş yaş Şerife kaygan.
He, kayarız. Asla çıkamayız buraya.
Gelin.
Aslında çıkarım da.
Çıkarız.
Böyle elim falan çamur olur. Yani dört elli kedi gibi çıkarız.
He çıkarız.
Ay bir iyi oluyor, bir oluyor, iyi oluyor arkadaşlar. Bu dağlarda yürümek, tırmanmak. Böyle insanın içinde ne kadar stres, sinir varsa hep gidiyor. Böyle mutlu bir şekilde eve dönülüyor. Bunu söyleyeyim. Ya, tansiyon, şeker. Ay hiç kimse yürümemiş ya, bayağı bir yabani burası. Yürünür gibi değil Zahide. Görüyor musun?
Evet evet düşmüş de.
Dikkat etmemiz lazım. Ay ben de hep böyle yerleri severim. Şuna bak, şuna, ay hiç toplamamışlar bir tane ağacı. Her taraf ağaç düşmüş dolu. Evet. Şimdi o yukarıya çıkacağız ta üstte. Orada büyük bir yürüyüş yapacağız. Çıkalım şimdi. Ay.
Şerife nereye getirdin beni buraya Şerif?
Düşme.
Oo şuraya bak. Ha, şunu.
Ay. Zahide galiba yol bitti. Geri mi döneceğiz? Yol bitti. Evet, tırmanabilir miyiz? Bir bakayım bakalım. Taş falan varsa tırmanmayak. Tehlikeye girmeyelim. Yol burada bitti. Aa, hayret bir şey. Ay ay ay. Nasıl çıkarız buna doğru? Ay çıkarız herhalde. Ağaçların arasına tırmanmak güzel. Ay.
Ama Şerife gözünü seveyim.
Ay Zahide çıkabilir miyiz diyorum.
Şerife iyice tut.
Bekle yağmur da yağdı.
Şerife o mantarları niye şeyine koymuyorsun ki?
Nereye?
Şapkana.
Evet. Bak hele onu şurada koymuşum. Sen bana yardım et.
Çünkü elin boş olsun yavaş.
He, hop, şu ağacın oraya kadar çıkayım.
Apa. <laughs>
Ay. Ay.
Ay Şerife sen kurtardın.
Ha, daha üstümüze devrilmesin.
Aha.
Aha tuttum. Heh.
Ha.
Bu ağaçlardan çıkmak kolay. Yani burada ağaç olmasa asla çıkamayız.
Abav. Bir de ben nasıl geleceğim?
He, bir de sen nasıl geleceksin?
Tamam geliyorum.
Hadi. Hadi Zahide gayret.
Şerife bir kayıyor bir kayıyor.
Dikkat et, dikkat et aman ha.
Anne cilet cilet.
Mein Gott. İki geyik sapkaya da dolanır. İki geyik sapkaya da dolanır. Oy burayı nasıl çıkacağız bilmiyorum.
Ay Şerife.
Kar yağıyor arkadaşlar. Ve biz bu bayırın yüzündeyiz şu anda. Böyle Zahide tırmanıyor. Ben onun arkasına tırmanıyorum. Ama buradan çıkmak kolay olur. Çünkü bayağı bir ot var, tutarız. Yoksa çıkılmaz asla. Çok bayır, duvar gibi. Ama bu otlar, kökler sayesinde tırmanmak güzel oluyor. Tırmanmak da çok işe yarıyor. Yani insan o kadar rahatlıyor ki. Dağcılar bunu anlar. Gerçi biz daha tam dağcı değiliz. <sighs> Ama içimizde var.
Buraya çıktık iyi biliyor.
Çıktık çıktık. Önce çok çıktık. Evet orada kök düşmüş ama mantar göremiyorum. Az kaldı yolumuz ama arkadaşlar ben burada çok güzel bir şey buldum. Size onu tanıtmak istiyorum. Görüyorsunuz. Bu Almanca'da buz mantarı. Yenen bir mantar. Çok güzel. Aynı buza benziyor. Şöyle bir yardım edeyim. Şöyle görüyorsunuz. Aynı buz gibi. Buz tutmuş gibi. Buz renginde. O sitrellinin beyaz olanı. Yenebilir. Çiğ bile yenebilir. Çok güzel bir mantar. Görüyorsunuz. Böyle kışın olur bu. Buz mantarı ismi. Şöyle normal koyak da hayvan şu bitki şey olmasın. Buz mantarı da buldu. Ve bir sürü de burada Noel çiçeği var. Çok çok var. Çok güzel bir yere çıkıyoruz aslında. Şu anda çok mutlu oldum. Zirveye tırmanmak o kadar güzel ki. Burada bir tane ağaç var. Ona doğru gitsem düşer miyim acaba? İstiridye mantarı var mı diye bakıyorum. Üstüne bir mantar çürümüş görünüyor. Neyse gitmeyeyim. Biraz tehlikeli. Şu tepeye çıkayım ben. Zahide gitti. Zahide sen gittin mi? Ha iyi. Seni göremiyorum. Ne kadar çok Noel çiçeği var burada.
Zahide başardı. Evet. Burası zaten lapa lapa yağıyor. Harika. Karda bir video başlatayım dedim. Biz zaten her gün yürüyoruz. Ay, bugünkü yürüyüşümüz daha maceralı oldu. Bunu da sizinle paylaştık. Şimdi yukarıda uzun bir yürüyüş yapacağız. Arkadaşlar çıktık sayılır. Ha, orası Zahide oraya çıktı. Şimdi ben de birazdan çıkarım. Bir sürü Noel çiçekleri var. Şuna bak. Bunları ben çok seviyorum. O kadar çok ki. Dağın zirvelerinde çıkmışlar. Harikalar hepsi. Ay. Ya ich weiß. Yukarı çıktık. Arkadaşlar. Ay. Bayağı da yorulduk. Yani güzel bir yorgunluk oldu. Gördüğünüz gibi karımız yağıyor. Ağaçlarımız bile kar tutmaya başladı. Yarın bembeyaz olacak her taraf. Ondan sonra soğuklar gelecek. Kış başlıyor. Böyle olması lazım. Yağsın ne güzel. Ay inanamıyorum. Ay inanamıyorum. Şu pörlüğün büyüklüğüne bak. Arkadaşlar bu bir mantar. Mineral deposu. Böyle bir mantar olamaz. Altı beyaz mı bir bakayım. He. Altı. Evet altı da beyaz. Yeni çıkmış. İnanılmaz büyük. Bu mineral ha ilaç bu.
Evet.
Ay.
Benimki kuru.
Ay Zahide.
Mönchkopf.
Ormanın içi mantar dolu.
Gel gel.
Biz önce neredeymişiz?
Aha, hepsi çürümüş.
Ay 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 ay.
Das ist Mönchkopf.
Mençkop. Ay kanlıca kız ne mençkopu.
Evet. Das ist Mönchkopf, nicht Kanlıca.
Nein kanlıca. Bak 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 hep kanlıca. Biz nerede kaldık bugüne kadar? Ay inanamıyorum.
Evet.
Ay Zahide şu mantar.
Koca koca.
Ay kanlıcalara bak. O kadar her yerde aradık. Şuna bak daha yeni çıkmış bunlar.
Ay Şerife ya. Şerife şuraya bak hele ev ya.
Ay ne kadar güzel. Bak evet.
Şerife ev.
Bak şu da kanlıca ama hep çürümüşler.
Bir de burada bir tane battaniye var.
Biri burada uyumuş mu?
Yemyeşil. Hayır, yemyeşil battaniye.
Ha yemyeşil battaniye evet. Zahide bunlar da yeniyor.
Sürsü.
Çok güzel kış mantarı bunlar.
Evet gel. İçine biraz gezinelim.
Devamlı bakalım biraz. Ay inanamıyorum arkadaşlar.
Güzel.
Kanlıca doluymuş. Şimdi çok üzüldüm.
Bura unutmayalım.
Daha önce gelmediğim için.
Aha, bura unutmayalım. Burada olur.
Unutmayalım. Neyse kapatayım. Burası çok karanlık.
Evet.
Bak beyazladı.
Ya.
Artık beyazladı. Şimdi sabaha kadar yağarsa her taraf bembeyaz. Hikaye gibi olur hikaye.
Ya.
Evet şurada bak dulda yerler tutmamış. Ağaçlar tutmuş. Şimdi arkadaşlar yokuşu çıktık. Ormandan çıktık. Evet şimdi şu yoldan tekrar ormana gireceğiz. Orada kafeteryamızı göreceğiz. Görüyorsunuz her taraf bembeyaz oldu. Sonra bir bakalım uzatır mıyız? Oradan eve mi gideriz? Harika bir yürüyüş oldu.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğendiyseniz eğer beğenme tuşuna basarsanız ve küçük bir yorum yazarsanız, abone olursanız teşekkür ederim.
Ay Şerife kar tuttu iyice ya.
Kar tuttu ya. Ben de niye kara bu kadar seviniyorum?
Güzel ya.
Hayret bir şey.
Ay Şerife var ya.
Ha.
Sen aynı penguenlere benziyorsun.
Değil mi? Bak penguen.
Aynı. Sen bu ceketi nerede buldun?
Penguen, penguen.
<laughs> Ama güzel.
Ay kar insanı mutlu ediyor ya.
Evet ya. Şuna bak ya Şerife.
Ne, bak biz neredeyiz? Rüyalar ülkesi.
Evet ya.
Şuna bak. Hele yarın gelsen nasıl bembeyaz olacak her taraf.
Ya.
Harika olacak, harika.
Ya bunu yaşamayanlar var ya.
Evet, Allah'ıma şükürler olsun. Ayaklarımız tutuyor, ellerimiz tutuyor, yürüyebiliyoruz.
Çok şükür Allah'ım. Her günüme bugünüme de. Çok güzel Şerife, çok.
Harika.
Evet.
Aa Zahide burada zamfuslar çıkmış. Zamfus mu yoksa şey mi? Sarı. Ay inanamıyorum. Zahide bu çok güzel. Sarı istiridye mantarı.
Aa.
Sarı istiridye bunlar da yenmiyor. Bak sarı istiridye mantarları çıkmış. Çok güzel. Sarı.
Ama Şerife bu ağaç yeni kesilmiş.
He.
Bundan da çıkıyor.
He.
Çıkar mı kız?
Çıkmış baksana ama bu şey. Ladin ağacı. Ladin ağacında çıkan mantarlar yenmiyor. Kayın ağacına çıkanlar yeniyor. Burada da kayın ağacı yok. Şu ormana dalsak aslında çok mantar buluruz da. Ormana.
Ay şu sise bak.
Sis de çok güzel. Kar güzel. Kar yağdı. Şuraya kadar gidelim. Burada bir runt yapalım mı yoksa gidelim mi? Saat kaç oldu acaba?
Vallahi bakayım bir.
Bayağı güzel ha.
3'ü 20 geçiyor.
Harika. Ben aslında Taneke kadar yürüdük diyordum da.
Ya sen bilirsin.
Sis var. Bizden başka da kimse yok. Yani varsa da görmedik.
Video bir Şerife, ben varım.
Evet, Fernsehturm'a kadar çıktık. Televizyon kulesi. Evet, buradayı da bir çekeyim. Her taraf kar oldu. Mantar göremem. Sis oldu. Bu köyümüzün görünüşü. Evet, şu var. Bu da kapele. İşte Delkofen, Deilingen, Wehingen burası. Bura Deilingen. Evet arkadaşlarım.
Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun. Bütün günleriniz güzel olsun. Ömrünüz huzurlu, mutlu olsun, sağlıklı olsun arkadaşlar. Hastalık yüzü görmeyesiniz. Hep sağlıklı yaşayın inşallah. Şimdi eve gidiyoruz. Hoşça kalın tekrar. Ve abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız çok teşekkür ederim. Küçük bir video çekeyim dedim. Çünkü bugün çok güzel kar yağdı gördüğünüz gibi. Çok güzel. Şuna bak, şu sis, kar harika. Harika. Hiçbir yer görünmüyor. En sevdiğim hava. Hepsini seviyorum gerçi. Çok güzel.